Merhaba arkadaşlar. Bugünkü video çekimimde Türk Devletleri Teşkilatı'nı ele almak istiyorum. Türk Devletleri Teşkilatı'nın bir üyeleri arasında birbiriyle örtüşen, birbirleri arasında çeşitli fırsatların barındırdığı ilişkilere değinmek istiyorum. Ve Türk Devletleri Teşkilatı'nın öncesi, öncesi, öncelikle kuruluşundan günümüze kadar geçirmiş olduğu evreyi, aşamaları izah etmeye çalışacağım. Tabii ki bin dokuz yüz doksanların başından itibaren Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra e, Türkistan coğrafyasında, Orta Asya, Hazar bölgesinde büyük bir boşluk oluşmuştur. E, bu boşluğu e, batılı ülkeler doldurmak istemiştir. Çin, İran doldurmak istemiştir. Bu bağlamda Türkiye'de değişen ve dönüşen fırsatlardan e, yararlanmak e, çerçevesinde çeşitli siyasi, ekonomik ve sosyokültürel kültürel adımlar atmıştır. Bunlardan en önemlisi ise Türk Devletleri Teşkilatı'na, günümüzdeki Türk Devletleri Teşkilatı'na gelinen süreçtir. Bu süreç bin dokuz yüz doksan iki yılıyla başlamıştır. İlk etapta Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan ve Kırgızistan'ın öncülüğünde Türkçe konuşan ülkeler zirvesi olarak e, birleşmişlerdir ve Türkçe konuşan ülkeler zirvesi iki bin dokuz yılına kadar e, on defa toplanmıştır. iki bin dokuz yılına geldiğinden Nahçıvan Antlaşması ile birlikte Türk Konseyi'ne e, dönüşmüştür bu zirve toplantıların isimleri. iki bin on sekiz yılında Özbekistan Türk Konseyi'ne gözlemci üye olmuştur. Macaristan iki bin on dokuz yılında gözlemci üye olunmuştur ve iki bin yirmi bir yılının on iki Kasım'ına gelindiğinde e, Türk Konseyi Türk Devletleri Teşkilatı ismine dönüştürülmüştür. E, Türkmenistan iki bin on sekiz, Türkmenistan iki bin yirmi bir yılında e, gözlemci üye olmuştur. Özbekistan ise tam üye olmuştur. E, Toparlayacak olursak e, mevcutta Türk Devletleri Teşkilatı'nın daimi üyeleri Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan ve Özbekistan'dır. Gözlemci üyeler ise E, Türkmenistan ve Macaristan'dır. Aynı zamanda iki bin on dokuz yılından beri e, aktif faaliyet gösteren Macaristan'da Türk Devletleri Teşkilatı'nın e, temsilciliklerinin, diplomatlarının bulunduğu Avrupa Bürosu bulunmaktadır. E, bu, bunun dışında Türk Devletleri Teşkilatı bin dokuz yüz doksan iki yılından günümüze kadar çeşitli evreler geçirmiştir. Çeşitli isimler değiştirerek birçok mesafe kat etmiştir ve e, çeşitli kurumlar oluşturmuştur. Türk Devletleri Teşkilatı'nın en önemli kurumları TÜRKPA'dır. Yani Türk Parlamenterler Asamblesi'dir. E, üye ülkelerin parlamentoları arasında karşılıklı işbirliğini ve diyaloğu geliştirmek çerçevesinde TÜRKPA kurulmuştur. Daha sonra e, Türk Akademisi iki bin on iki yılında kurulmuştur. Türk Akademisi ise e, Türk Devletleri Teşkilatı'na üye olan ülkelerin e, akademisyenleri arasında e, çeşitli öğrenci, öğrenci değişim programları düzenlemek ve e, akademisyenler arasında çeşitli Erasmus programları düzenleyerek karşılıklı bilgi birikimi, bilgi birikimini bilimsel gelişmelere hızlandırmak ve tecrübe paylaşımını öngörmektedir. Daha sonra Türk Kültür Mirası Vakfı, e, işte Osmanlı'dan, Selçuklu'dan, e, Türkistan coğrafyasında bulunan Osmanlı Selçuklu'dan kalma e, Türk mimarisini e, korumak, yüceltmek, restore etmek bağlamında bu kurum kurulmuştur. Bunun dışında e, Türk dünyasının UNESCO'su e, niteliğinde kurulan bir kurum daha vardır. Bu ise yine e, Türk Dünya e, Türk Devletleri Teşkilatı bünyesinde e, Türk kültürünün yaşatılması, e, yüceltilmesi bağlamında e, Türksoy e, kurulmuştur. Kurumları bunlardır. Bunun dışında Türk Devletleri Teşkilatı'nın kurulduğu günden günümüze kadar birçok öğrenci değişim programları, Türk, Türkistan coğrafyasından Türkiye'ye birçok öğrenci gelerek bu öğrenciler eğitimlerini alarak kendi ülkelerine dönmüşlerdir veya birçoğu ülkemizde çalışıyordur. Şimdi teşkilat bünyesinde üyeler arasında birbiriyle kesişen, birbiriyle örtüşen birçok fırsatlar bulunmaktadır. Bu fırsatlar ve birbiriyle örtüşen bu özellikleri açıklamak istersek şu şekilde değinebiliriz. Örneğin Türkistan coğrafyası Hazar Denizi'nin etrafında bulunan Türk devletlerinden oluşmaktadır. Yani Türkiye, Azerbaycan, Türkmenistan, Özbekistan gibi ülkelerden oluşmaktadır. Kazakistan'ın yeraltı zenginliklerine baktığımız zaman özellikle petrol rezervleri bakımından ve uranyum rezervleri bakımından Kazakistan dünyanın üst düzey ülkelerinden birisidir. Uranyum rezervleri bakımından Kazakistan dünyada ikinci sıradadır. Diğer taraftan Türkmenistan ise önemli doğalgaz rezervlerine sahiptir. Yine hakeza Azerbaycan doğalgaz ve petrol rezervleri bakımından oldukça zengindir. Haliyle bin dokuz yüz doksanlı yılların başından itibaren Sovyetler Birliği dağılmaya başlayınca bölgeye olan gerek batılı ülkelerin, gerek Çin'in, gerek İran'ın ilgisi, iştahı yüksek oranda artmıştır. Türkiye'de kendi soydaşlarıyla, Türkiye'de kendi akraba topluluklarıyla, yani tarihi birlikteliği olan, dini, sosyokültürel kimlik birlikteliği olan bu coğrafyayla ilişkilerini arttırmak istemiştir. Günümüze kadar da birçok mesafe kat edilmiştir. Şimdi yeraltı zenginlikleri bağlamında tekrar değinmek istersek, iki bin dokuz yılına kadar Rusya bu bölgenin yeraltı zenginliklerini Moskova merkezli öncesinden boru hatlarıyla bu Moskova'ya getirip bu ülkenin bu ülkelerin yeraltı zenginliklerini daha sonra Avrupa'ya satmaktaydı. Buradan Rusya yüksek gelir elde etmekteydi. Daha sonra iki bin dokuz yılını iki bin dokuz yılında dünyanın neredeyse en uzun boru hattı diyebileceğimiz Orta Asya Çin boru hattı inşa edilmiştir. Yani tüm Türkmenistan, Özbek, Türkmenistan'dan çıkıp Özbe, Özbekistan'dan geçip Kazakistan üzerinden Çin'e uzanan e, Devasa büyüklükte bir boru hattı inşa edilmiştir. E, haliyle iki bin dokuzdan itibaren Çin e, bölgenin yeraltı zenginliklerini kendi ülkesine aktarmakta. iki bin dokuz yılından günümüze kadar Çin'in bölgeden e, ithal etmiş olduğu doğal gaz miktarı yaklaşık olarak dört yüz milyar metreküptür. E, diğer taraftan batıya geldiğimizde Rus gerek Rusya-Ukrayna savaşıyla gerekse farklı sebeplerden dolayı dünyada büyük bir enerji çıkmazı, enerji krizi ve enerji savaşları yaşanmakta. Rusya Avrupa'ya ihraç etmiş olduğu doğalgazın neredeyse tamamını kesmiş durumda. Haliyle enerji dünyada vazgeçilmez, çok önemli bir emtia haline geldi. Bu bağlamda e, Türkiye'nin Türkiye'yi merkez e, konuma alacak olursak e, coğrafyanın vermiş olduğu avantajdan dolayı e, Türkistan coğrafyasının enerji kaynakları Türkiye üzerinden Avrupa'ya e, transfer edilebilir ve Türkiye bu bağlamda bir enerji üssü olabilir. Türkiye bu bağlamda bir enerji merkezi olabilir ve Türkiye e, e, enerjisini daha makul fiyata e, tedarik edebilir ve e, yüksek oranda geçiş ücreti alabilir. Şimdi sohbetimin başında şunu demiştim. Türk Devletleri Teşkilatı'nda üye ülkeler arasında birbiriyle kesişen ve birbiriyle örtüşen kazanımlar var demiştim ve birbiriyle örtüşen özellikleri var demiştim. Bunu şu şekilde özetleyebiliriz. Yani Türkistan coğrafyası enerji rezervleri bakımından zengin, Türkiye ise fosil yakıtlar bakımından şimdilik günümüz hesaplarıyla çok da zengin bir konumda değil. Fakat Türkiye, Türkiye tüketmiş olduğu enerjinin yaklaşık yüzde yetmiş beşini dışarıdan ithal etmekte. Yani tüketmiş olduğumuz doğalgazın yüzde doksan dokuzunu, tüketmiş olduğumuz petrolün yüzde doksan ikisini dışarıdan ithal etmekteyiz. Bu bağlamda, bu bağlamda Bu aynı zamanda e, batılı ülkeler ise enerjiye aç ülkeler. Yani e, yüksek e, e, teknoloji bakımından, sanayi bakımından gelişmiş ülkeler bu gelişmişliklerini sürdürebilmeleri için daima enerjiye ihtiyaçlar var. Türkistan coğrafyası ise rezervler bakımından zengin. Haliyle e, Türkistan coğrafyasının enerji rezervleri e, Rusya'nın da hazır sıkışmışlık durumuyla, Rusya'nın da hazır e, Rusya-Ukrayna savaşından dolayı birçok yaptırımlara uğramasından dolayı e, Türkistan coğrafyasının enerji rezervleri günümüz konjonktüründe Türk Devletleri Teşkilatı'nın gayretiyle e, Türkiye üzerinden Avrupa'ya e, aktarıla, aktarılabilir. Bu bağlamda gerek çıkarlar, gerek çıkar menfaat peşinden bakımından bakmamak lazım ama fırsatlar bakımından e, üye ülkelerin birbirleriyle birbirleriyle durumları e, örtüşmekte. Bir de Türk Devletleri Teşkilatı e, kurulduğu günden günümüze kadar tıpkı Avrupa Birliği gibi yapılanmak bağlamında e, ilerlemektedir. E, Bunu şu şekilde özetleyebiliriz. Bu tip iktisadi birlikler oluşturulurken iktisadi birliğe dahil olan üye ülkeler arasındaki ülkelerin kapasitesi, kapasiteleri yaklaşık olarak birbirine eşit olması lazım. Aynı başarılı olabilmesi için bu tip iktisadi birliklerin bunun dışında e, bunun dışında şu şekilde de söyleyebiliriz. E, Örneğin Avrupa Birliği'nin günümüze kadar bu şekilde ekonomik büyük bir güç olmasının altında yatan temel sebeplerden bir tanesi de her birinin farklı ürünler üretebiliyor ve her birinin e, her biri e, birbirine farklı e, çeşitte mal ithalat, ihracat yapabiliyor olmasından kaynaklanıyor ve Avrupa Birliği günümüzde e, büyük bir ekonomik e, birliğe ulaşmış durumda. Bir de Avrasya Birliği kuruldu. Avrasya Birliği'nden ise günümüzde yani Rusya'nın öncülük ettiği Rusya, Belarus, Kırgızistan, Kazakistan gibi ülkelerin öncülük ettiği Avrasya Birliği kurulmuştur. Fakat Avrasya Birliği'nden istenilen netice, istenilen başarı elde edilememiştir. Sebebi ise bu tip ekonomik birliklerden başarı elde edilebilmesi için, daha fazla kazanç elde edilebilmesi için birliğe üye olan ülkelerin mal ve hizmet üretimlerinin çeşitliliğinin farklı olması lazım. Baktığımız zaman Rusya zaten doğal yeraltı zenginliklere, petrol ve doğalgaz bakımından zengin bir ülke. Kazakistan petrol ve doğalgaz bakımından zengin bir ülke. Peki Rusya, Kazakistan, Kırgızistan, Belarus'un kurmuş olduğu bir Avrasya Ekonomik Birliği birbirlerine ne satacaklar? Zaten hepsinde petrol ve doğalgaz var. Hepsinde demeyeyim de Rusya ve e, Rusya ve Kazakistan'da petrol ve doğalgaz var. E, yani e, burada arz talep dengesi dengeli kurulamamakta. Türkiye, Türk Devletleri Teşkilatı'na baktığımız zaman Türkiye rezervler bakımından zengin değil. Türkistan coğrafyası rezervler bakımından zengin. Türkiye ise farklı sektörlerde üstünlüğü olan bir ülke. Haliyle karşılıklı ithalat, ihracat döngüsü çerçevesinde hem Türkistan coğrafyası hem de Türkiye büyük kazanım elde edebilir. Bir de on bir Kasım iki bin yirmi ikide yapılacak olan Türk Devletleri Teşkilatı'nın dokuzuncu zirvesine dokuzuncu zirvesinde Türkmenistan'ın tam üye olması beklenmekte. Şu an gözlemci üye. Bir de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gözlemci üyelik başvurusunda bulunmuştur. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bu teşkilat bünyesinde gözlemci üye olmasının onaylanması beklenmektedir. Ve K K T C'nin bu masada yer alması oldukça önemlidir. Şundan dolayı K K T C'nin tanınırlık süreci dünyada başlayabilir. İlk etapta teşkilata üye olan İşte Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan gibi, Türkmenistan gibi ülkelerden, Macaristan gibi Avrupa'da ülkelerden K K T C tanınabilir. Bunun dışında e, Daha sonra Rusya'da K K T C'yi tanıyabilir. Rusya'da Lefkoşa'da bir konsolosluk açabilir ilk etapta. Normalde bu Rusya'nın istemediği bir şey. Sizler diyeceksiniz ki Rusya K K T C'yi neden tanısın? Ben inanıyorum ki kısa bir süre sonra Rusya K K T C'yi tanıyacak. K K T C Türk Devletleri Teşkilatı'nda önemli bir pozisyona geldikten sonra şundan dolayı Rusya tanıyacak. Çünkü Rusya-Ukrayna Savaşı'ndan dolayı büyük bir sıkışmışlık söz konusu. Rusya'ya yaptırımlar uygulanmakta. Rusya kendisine ittifaklar, müttefikler, müttefikler e, bulmak zorunda. Bu bağlamda tıpkı geçtiğimiz günlerde Vladimir Putin nasıl Türkiye'de bir gaz üssü, gaz merkezi kurabiliriz şeklinde açıklama yapmış ise e, E, aynı zamanda Rusya e, K K T C'yi tanıyoruz şeklinde ilerleyen yıllarda veya aylarda açıklama yapabileceğine ben inanıyorum. Bir de K K T C'nin Türk Devletleri Teşkilatı bünyesinde pozisyonunun artması aynı zamanda Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki Mavi Vatan doktrini çerçevesinde iddiasının, kazanımlarının artması demektir. Çünkü Doğu Akdeniz'de e, münhasır ekonomik bölge ve kıta sahanlığına yönelik çeşitli paylaşım sorunları e, bulunmakta ve e, aynı zamanda iki bin on bir yılında K K T C Türkiye Petrolleri Anonim Şirketi ortaklığına yetki vermiştir. Kendi kıta sahanlığı bölgesinde çeşitli petrol ve doğalgaz arama tarama faaliyetleri bulunması için. Bu bağlamda K K T C'nin Türk Devletleri Teşkilatı gibi önemli bir teşkilat içerisinde gerek gözlemci üye gerekse daimi üye gibi konuma yükselmesi, yine aynı zamanda K K T C'nin Doğu Akdeniz'deki elinin güçlenmesi demek olacaktır. Bu bağlamda Türkiye'nin mavi vatanına yönelik kazanımları daha fazla artacak diye düşünüyorum. Bu bağlamda e, bugünkü video çekimimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.